<laughs> Arkadaşlar yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Dün çekmedim arkadaşlar. Bugün yani yemek yaptım da çekmedim. Bugün Perşembe. Canım mercimek yemeği istedi. Bir bardak mercimeğim vardı. Bir bardak mercimekten yapacağım. Ölçüm de şu. Bir bardak geldi. Yıkadım hatta kabını. Onu haşladım. Tam suyunu çekti. Bu şekilde duruyor. Hadi gelin şimdi birlikte yapalım. Burada yarım fincan sıvı yağım var. Havuç koymayacağım arkadaşlar. Koyuyordum ya önceden. Yok, artık koymuyorum. Pişmiş havucu sevmiyorum ben nedense. Sadece pırasa da seviyorum. Bir büyük soğan doğradım. Şöyle. Şunu göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ben bunu almıştım. Ben bunu kullanamıyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum. Olmuyor yani. Ya da ben beceremiyorum. Kullanamıyorum. Bak içinde soğanlar kaldı. Yapamıyorum yani. Bilen varsa bana söylesin arkadaşlar nasıl yapıldığını. Arızalı herhalde kafam, kullanmayı bilmiyorum. Olmuyor benimki yani. Nedense. <laughs> Soğanlarımı atıyorum. Ama biraz daha yağ koyacağım. Gerçi olacak ama tamam, gene koyayım da. Bu da oğlumun şeyi, diyet balığı. Neden böyle o aldı arkadaşlar? Dondurucu, hiç yağ yok içinde. O nedenden ötürü öyle aldı. Diyette ya kendisi. Tuzunu koyalım da ölsün arkadaşlar. Bir daha da koymam tuz, tamamdır. Kaldırayım bunu.
Soğanları iyice karamelize edeceğim. Ben de sevmiyorum böyle iri soğanı arkadaşlar. Örneğin yemekte gözüktüğü zaman benim midem bulanıyor. Ama soğanı seviyorum. Yemekte soğansız yemek olmaz yani. Bizim damat yemiyor ya. Ha, iri iri olur, pişmemiş olur yemekte benim de böyle hemen midem bulanır. Ama ben öyle yapmıyorum. İyice küçük doğrayıp karamelize ediyorum. Bazen böyle aşçılara bakıyorum, iri iri doğruyorlar. Onlar bile iri doğruyorlar. Yok, ben sevmiyorum öyle. İncecik, küçücük olacak ve karamelize olacak. Öyle seviyorum yani. <laughs> Oğlum geldiğinden beri paprika diyorum buna. O paprika diyor ya. Kırmızı toz biber, paprika. <laughs> Ağzıma alıştırdı yani. Kavrulsun bakalım. Kesmeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Sohbet edelim birazcık. Hakikaten bunu bilenler bana söylesin arkadaşlar. Nasıl kullanılıyor? Benim olmuyor yani. Ya da ben usulünü bilemiyorum. Olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor yani. Boşu boşuna para verdim buna. Bu soğanları da şeye gönderdim. Tavuklara. Çok ekonomiyim ya. <laughs> Bugün bir tek Elif'i izledim daha arkadaşlar. Daha kimseyi izlemedim. Almanya'daki Elif'i. Kübra'yı bile izleyemedim. Onları hemen önce onları izlerim ben. Önüme düşüyorlar zaten. Kübra da düştü ama zamanım olmadı arkadaşlar. Pişe dursun. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Gülnergiz yok bu sefer de. Şükran ablam rahatsızmış geldi. Bu sefer de Gülnergiz'im yok. O İstanbul'a gelecekti kızıyla ilgili bir şey için. Rahatsızlığından dolayı herhalde İstanbul'a geldi diye düşünüyorum. Yoğun diye düşünüyorum ama merak da ediyorum yani. Ne oldu diye.
İyice karamelize olsunlar. Aha. Tanesi yandı. Onu alayım. Olsun biraz daha. Böyle bir kaşık domates salçası. Yeterli. Çok az da biber salçası koyacağım. Çok az ama. Şöyle yeter arkadaşlar. Bir bardak suya arkadaş, bir bardak mercimeğe iki bardak, çok güzel yıkadım bir bardak mercimeği. Hani o pislikle üstüne çıkan şeyler var ya, onları hep arındırdım, ayıkladım, baktım içinde bir şey var mı diyerekten. Çok güzel yıkadım. 2 bardak soğuk su koydum, çeşme suyundan yani. Arıtmadan daha doğrusu. Ondan sonra bir bardak mercimeğe 2 bardak su koydum ve çekti gördüğünüz üzere. Tamamen çekti. Salçanın kokusu çıksın diye yapıyorum böyle. Bir bardak çeşme suyu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yok. Evet. Heh. Bu hem arkadaşlar salçanın rengini, soğuk su koyarsanız ilk etapta salçanın rengini hiç böyle şey yapmıyor, beyazlatmıyor. Hani salça rengi gitmiyor. Eğer sıcak su koysaydınız salçanın rengi gidiyordu. Gidiyor yani. Denedim ve keşfettim.
Bu kaynasın bir taşım. Şey yapacağım. Bunları atacağım. Şeylerini, mercimeklerini. Soğanlar yanıyormuş neredeyse arkadaşlar. Bak bir tane daha var. Karamelize edeyim derken. Evet. Kaynadı arkadaşlar. Şimdi bunu koyuyorum. Tam çekti suyunu bakın. Bir bardak bu. Bundan sonra gün aşırı video yükleyebilirim arkadaşlar. Çok üst üste oluyor. Hatta evdekiler kapat diyorlar. Ben de diyorum bir sürü arkadaşlarım var diyorum. Onları bırakamam diyorum. Kapat diyorlar. Hasta ediyor seni diyorlar. Bilmiyorum ne yapacağımı. Şimdi sizlere de alıştım. Ama evden büyük bir baskı var yani. Onu söyleyeyim size. Bakın bir bardak su bile ne kadar iyi geldi arkadaşlar. Ama bir bardak daha koyacağım. Sıcak su. Evet. Bu da kaynasın. Baharatlarını atacağım. Görünmüyorsun, git. Bir kaynasın. Baharatlarını atacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Oğlum çıktı da görünmesin diye kapattırdı bana. Şimdi şeylerini koyacağım. Kısıyorum altını. Baharatlarını. Yarım çay kaşığı kimyon.
Bir çay kaşığına yakın karabiber ama tam değil. O da yarım çay kaşığı arkadaşlar. Çünkü salçam acı ya. Paprika, <laughs> toz biber yani. O daha fazla. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar ya. Hadi videom olsun diye şey yaptım ama dünkü videoyu yüklemedim örneğin. Tuzunu da koymuştuk. Evet, kısıyorum altını. Bunları yerlerine yerleştiriyorum. Sarımsak da koymadım. Bilerek koymadım yani. Her şeye sarımsak koyuyoruz ama faydalı. Kimi sevmiyor. Kimi sevmiyor arkadaşlar. <laughs> Yazın bakalım arkadaşlar bana. Kapatayım mı? Gün aşırı mı yapayım videolarımı? Bilmiyorum. Evden büyük bir baskı var. Hasta oluyorsun. Bütün gün onları izliyorsun diyorlar. Gerçekten hasta oluyorum. Evimin işi kalıyor. Yani bayağı bir kalıyor. Örneğin iş yaparken ya baştan yazıyorum, hoş geldiniz, beğenime basıyorum. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Ya baştan yapıyorum. Örneğin bir iş yaptığım zaman koyuyorum onu buraya, izlettiriyorum. Reklamlarını izlettiriyorum. Tekrar izlenmiş oluyor yani. Ya da izlendikten sonra yapıyorum şeyimi, beğenimi ve yorumumu. Ama izliyorum arkadaşlar. Çok temiz şeyim, vicdanım. İzliyorum, gerçekten izliyorum. Ama izlemeyenleri Allah'a havale ediyorum. Tekrar aynı konuya geldim diyeceksiniz ama çok muzdaribim arkadaşlar. Biraz da ondan kapat bak, kapat diyorlar. Senin gibi kimse değil böyle diyorlar. Enayi değil diyorlar. Sen bütün gününü izlemeye veriyorsun diyorlar. Çocuklar yani eşim falan. Kafayı yemişsin diyorlar. Diyorlar da diyorlar. Onlar çocukları biliyorsunuz. Onlar diyor bir yorum yapıyorlar, sen izledi zannediyorsun diyor. Ondan sonra nasıl dedim öyle yapsınlar, yapıyorlar dedi. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten yapamıyorum. Ya vicdanım sızlıyor o zaman. Yani yapamam ben. Mümkün değil. Ya tam ya hiç benim. Ya hiç izlemem ya da tam anlamıyla izlerim. Önüme çıkan herkesi izlerim arkadaşlar.
Hani bana benim abone olduklarımı herkesi izlerim önüme çıkan. Ha çıkmıyorsa aklımdaysa bakarım niye koymadı diye. Ondan sonra o şekilde izlerim. Bazılarının bildirimleri gelmiyor örneğin. Benim dünyamınki gelmiyor. Ben girip bakıyorum ona. Arkadaşım bak istersen sen bir. Ondan sonra başka ne diyecektim? Böyle şeyler işte arkadaşlar ya. Kapat diyorlar. Çok baskı var üzerimde. Siz açtınız bana diyorum bunu diyorum. Olsun şimdi kapat kafayı yedin diyorlar. Bir 5000 olamadım arkadaşlar. Aylardır 5000 olmama 100 abone var. 100'den bile az ama olamadım. Görüşürüz. Zil çalıyor arkadaşlar. Kızım geliyormuş da oymuş. Neyse arkadaşlar pişsin gösteririm tabağa alıp. Zaten pişikti biliyorsunuz, haşlamıştım. Görüşürüz. <laughs> Pişti arkadaşlar. Biz de şimdi hava çok güzel, dışarı çıkacağız. Bir şeyler içmeye, kahve falan. Çocuklar geldi ya. Tabii ki de yemeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Un koymadım ya, biraz böyle o çekecek suyunu. Sulu da değil yani de ama o durdukça çekecek suyunu, daha kıvam alacak yani. Böyle. Bana yazın olur mu arkadaşlar? Gerçekten evden beni çok zorluyorlar. <laughs> Kafayı onlarla yedin diyorlar. İzlemekten onlarla sohbet bile edemiyorum. Gerçekten etmiyorum. Televizyonun yanında mesela televizyon izliyorlar. Haber programı oğlum geldikten sonra sürekli haber programları açık. İzleyemiyorum onun yanında. Gidiyorum iş yaparken ötelerde izliyorum. O zaman da işte süpürgenin sesi bilmem şöyle az önce anlattığım gibi burada izlerken de onun sesinden izleyemiyorum. Yazın lütfen bana, gideyim mi? Gün aşırı mı çekeyim? Ne yapayım? Onu söyleyin bana. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.